Sabunu koydum legene gördüm. Ne oluyor? Ana! Lan ne oluyor lan? Şşt, şşt. Bu fabrikada kimse yok değil mi Muharrem? E bu aletler niye çalışıyor? Ya Muharrem, bu arkamda aletler çalışıp çalışıp duruyor. Ben burada bunalıma girdim ya. Kim var orada? Kim var orada? Kim var orada ya? Ay! Korkma, sakın korkma. O ne? Lan o sesler nereden geliyor? Çık! Kim o? Kim? Ana! O ne?
Selam, ben Çelik, Arçelik. Ya sen kimsin?
Ben de Sırrı, Bekçi Sırrı.
Nerelisin?
Erzincan.
İçinden mi?
İçinden.